Betül abla, hoş geldin demek istiyorum tekrar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Yeni e, yıla ödülle aslında karşılıyorsun. Yılın en iyileri ödüllendirildi bugün. Evet. Duygularını almak istiyorum.
Ee, böyle mi alayım? <laughs> Tamam. Ee, ilk öncelikle çok teşekkür ediyorum bu nazik davetiniz için ve beni iyilik elçisi e, olarak gördüğünüz için. Ee, ben bu ödülü bütün gönül dostlarım adına alıyorum. Belçika'daki gurbetçilerin selamını getirdim. Bu bir ekip işi. Ee, bizler var olduğumuz sürece Gana'da, Nijerya'da, Fildişi sahilinde ve inşallah çok çok yakında bütün Afrika ülkelerinde elimizden geldiğince Rabbimin rızasını kazanmak için bu yola baş koyduk. Susuz köyler kalmasın, yetimlerin boynu eğik kalmasın. Müslüman Türk kadını olarak bayrağımızı orada dalgalandırmaya devam diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Yeni yıl inşallah güzel geçsin. Muğla Meydana Meratar Meydana uğur getirsin umarım.
İnşallah, inşallah, inşallah. Yeni yılda yeni projeler, iki bin yirmi üçe inşallah insani yardımlarımıza bomba gibi gireceğiz. Şifa hastanemiz olacak. Daha çok o, yetimlerimizin başını okşayacağız. Okşamaya devam edeceğiz. Rabbim ömür verdiği sürece ben emrine amadeyim diyorum.
Tebrik ediyoruz bizler.
Çok teşekkür ediyorum.
Yorulmuyoruz, fotoğraf çekinelim.